Yalnız bunları nasıl tutacağız?
Koyacağız botun içerisine.
Sal oraya bırak.
Kendimi şuraya bir sabitleyeyim baştan.
Tamam.
Tunca Nehri'nin su debisinin artışı sonrası tarihi Kırkpınar yağlı güreşlerinin yapıldığı Sarayiçi Er Meydanı Yarımadası'na ulaşımı sağlayan köprüler sular altında kaldı.
Şu beton bloğun soluna.
Bölgeye karayolu ile ulaşım kapanınca arazide mahsur kalan köpeklerin yardımına AFAD ekipleri yetişti. Botla sokak köpeklerinin yanına geçen ekipler mama ile besleme yaptı. Besleme sırasında su içerisinde mahsur kalan üç yavru köpek de kurtarıldı.
Yalnız bunları nasıl tutacağız?
Koyacağız botun içerisine.
Sal oraya bırak.
Kendimi şuraya bir sabitleyeyim baştan.
Tamam.
Korkmayın, korkma. Gel, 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 gel.
Gel oğlum gel.
Gel, korkma, korkma.
Çok yabaniler.
Suyun arkasına gidiyorlar. Gel, gel, gel.
Dikkat et, eldivenle alın. Al. Sakin ol oğlum.
Gel, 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 gel oğlum. Mama alsak mı biraz elimize?
Vermezler ki bunlar. Dikkat edin kendinize.
Gel, abi sen o taraftan geç. Ya da dur, burası zaten taşıyor. Gel, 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 korkma, korkma, korkma.
Bir tane mi kaldı?
Gel, dur, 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 dur. Isırdı lan beni.
Beni de ısırdı demin. Fena yaptı. Hem de üstüme
Burada sakin oluyorlar ama.
Bayağı geçirdi dişini bana.
Gel, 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 gel.
Gel. Korkma, korkma, korkma. Korkma. Korkma, korkma, korkma.
At. Kurtardım, kurtardık seni. Al.
Şuraya biraz dökelim abi. Bu dün döktüğümüz yer. Yarısından çoğu duruyor daha. Bunlar da dün döktüklerimiz hiç yenmemiş.
Yeter mi bu?